Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. E, bugünkü videomda arkadaşlar İ B B'nin yapmış olduğu yeni e, iki destek programından bahsedeceğim. E, önceden de bildiğiniz üzere askıda fatura uygulamasını daha önce virüs yüzünden etkilenen vatandaşlarımızın, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın e, faydalanabilmesi için askıda fatura uygulamasını e, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun hayata geçirmişti. E, bu konuda e, önceki videolarımda askıda fatura uygulaması ayrıntılı bir şekilde paylaşımında bulundum arkadaşlar. Askıda fatura e, başvurusuna nasıl başvuru yapabilirim? E, aranan şartlar nelerdir? Detaylı bilgisini paylaştım. Videomda da bulabilirsiniz bu bilgilerin sonucunu. E, kısaca olarak özet geçmek gerekirse arkadaşlar, askıda fatura uygulaması hayırseverler vatandaşlarımız için e, ödeniyordu. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız askıda fatura bırak kısmına tıklayarak fatura bilgilerini paylaşıyordu. Hayırseverler, hayırsever vatandaşlarımız ise bu sayfaya girip askıdan fatura al e, kısmına basarak ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın faturalarını ödüyordu. Yine aynı şekilde bu e, iki yeni paket askıda fatura uygulamasına dahil edildi arkadaşlar. Askıda e, buraya nasıl başvuru yapabiliyorsunuz? Hemen onu da göstereyim. İnternet üzerinden askıda fatura yazmanız yeterli. Hemen ilk baş askıda fatura hoş geldiniz yazıyor. Buraya tıklayalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde sayfa size açılıyor. Askıda fatura dediğim gibi az önce de anlatmıştım. Burayı seçtiğimiz zaman arkadaşlar burada e, askıda fatura alt kısmını seçerek hayırsever vatandaşlarımız ödeme yapıyor. Diğeri de askıda fatura bırakın. Bu arkadaşlar sayfa yenilenmiş, size de göstereyim. Bunu tıklıyoruz. Şu an arkadaşlar e, değerli, değerli hak sahibi fatura yükleme işlemi sırayla devam etmektedir. Eğer faturanızı yüklemede sorun yaşadıysanız lütfen yirmi dört saat içinde tekrar deneyebilirsiniz. Yine arkadaşlar sisteme yoğunluktan dolayı giriş yapılmıyor. Ara ara sık sık ziyaret edip e, kontrol edebilirsiniz. Şimdiye kadar askıdan alınan fatura miktarı arkadaşlar yüz yetmiş dört bin altı yüz dört T L.
altmış bin beş yüz altmış beş T L askıda şu an bekleyen, yirmi üç milyon sekiz yüz otuz dokuz bin yedi yüz yirmi dört T L'de şimdiye kadar hayırsever vatandaşlarımız tarafından ödenen miktar arkadaşlar. Burada da hayırsever vatandaşlarımız için herhangi bir e, miktarı seçip kart bilgilerini yapıp ödemeyi e, bitirebilirler. Evet, iki e, yeni destek programının geldiğini söylemiştim arkadaşlar. Birincisi aile destek paketi. Bunun hakkında detaylı bilgi vereyim. Evet arkadaşlar, İ B B tarafından sosyoekonomik ön değerlenmesi yapılmış. Evet arkadaşlar, burası çok önemli. İ B B tarafından yani ön değerlenmesi yapılmış, ihtiyaç olduğu tespit edilmiş, onaylanmış, ihtiyaç sahibi bir aileye destek olmak için bu sayfa açılıyor. Hayırsever vatandaşlarımız bu sayfaya girerek dilerlerse yüz T L yardımda bulunabiliyorlar. Dilerlerse iki yüz elli T L'de destekte bulunabiliyorlar. Bu kapsamda her ay yaklaşık otuz bin aileye destek olacağını e, açıklanmış. Destek olacağınız aile için sistem size otomatik olarak ilçe tespit ediyor arkadaşlar. O ilçede yaşayan ihtiyaç sahibi ailenin İstanbul kartına otomatik olarak da yatırılıyor. Yine aynı şekilde arkadaşlar, burası da önemli noktalardan biri. Ee, yani arkadaşlar, hayırsever vatandaşlarımız e, kime verdiğini bilmiyor. Buna İ B B e, karar veriyor. E, İ B B'de nasıl karar veriliyor? İhtiyaç olduğu belirlenmiş kişilere gidiyor arkadaşlar. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Yani önüne, önüne gelene para destek verilmiyor. İ B B tarafından ihtiyacı e, belirlenmiş kişilere ve İ B B tarafından da e, bilinen kişilere gidiliyor arkadaşlar. İ B B işlem sonucunda ihtiyaç sahibi aileye S M S ile bilgi veriyor. Yani sizin yapmış olduğunuz e, destek kime gittiyse o ailenin alabilmesi için mesaj gidiyor, aileye de faydalanabiliyorlar arkadaşlar. Diğeri ise arkadaşlar anne bebek paketi. Bu da arkadaşlar yine aynı şekilde İ B B tarafından sosyal incelemesi yapılmış sıfır üç yaş arası bir ya da birden fazla bebek sahibi olan ailelere destek için e, açılmış bir sayfa. Hayırseverler bu sayfaya girip tek bir bebek bebeği olanlar için yüz yirmi beş T L, iki ya da ikiden fazla çocuğu olan vatandaşlarımıza katkıda bulunabilmek için iki yüz T L'de destek bulunabiliyorlar. Yapacağınız destek bebek sahibi annelerin İstanbul kartına yatıyor. Anne bebek desteği olarak doğrudan yatıyor arkadaşlar. Yani ayrıyetten e, hiçbir e, ek olaraktan e, farklı bir harcamada bulunmuyorlar. Bu e, yapılan pakette bez, mama ve ıslak mendilden oluşuyor arkadaşlar. Sizin yaptığınız destekle bez, mama ve ıslak mendili alabiliyorlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bunun bilgisini paylaştım. Şimdi arkadaşlar ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız için ise bundan nasıl yararlanabilirler? Bunun bilgisini paylaşacağım. Evet. İ B B'den iki yeni kampanya. İ B B pandemi döneminde geliri düşen ya da işini kaybeden kişilere destek olmak için başlattığı çalışmaları genişletti. E, bu fatura, askıda faturanın yanına e, kardeş aile paketi ve anne bebek paketi uygulamasını geçirdi arkadaşlar. Bu uygulama bugünden itibaren, pazartesinden itibaren başlıyor. Dediğim gibi arkadaşlar yüz T L'den başlıyor. İhtiyaç sahipleriyle dayanışmayı genişleten İ B B, askıda fatura sistemiyle hayırseverler ile ekonomik desteğe ihtiyaç duyan bu vatandaşlarımızı buluşturuyor. Ödeme güçlüğü çekenlerle destek olmak isteyenleri e, İ B B tarafından askıda fatura uygulaması üzerinden buluşturuyor arkadaşlar. Evet. Kardeş aile paketi ve anne bebek paketine başvurmak isteyen ihtiyaç sahiplerinin Alo yüz elli üçü arayarak Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'na sosyal destek programından yararlanmak istediğinizi, dediğim gibi kardeş aile paketinden yararlanmak istediğinizi söyleyebilirsiniz. Eğer sıfır üç ila bebeğiniz varsa anne bebek paketinden yararlanmak istediğinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde başvuru alınıyor. Özellikle arkadaşlar bu e, eğer sıfır ila üç yaş arasında bebeğiniz yoksa anne bebek e, paketinden yararlanamıyorsunuz. üç kardeş aile paketinden ama yararlanabiliyorsunuz.
Başvuru esnasında arkadaşlar sizden İstanbul kart numarası alınıyor ve onaylanması halinde kartlarınıza yükleme talimatı oluşturul-, oluşturuluyor. E, bunun da onaylanması nereden anlayacaksınız? S M S olaraktan bilgilenme yapılıyor. E, onaylanan e, ihtiyaç sahiplerinin bakiye yüklenen İstanbul kartları aracılığıyla anlaşmalı marketlerden de alışveriş yapabiliyorsunuz. Hayırsever vatandaşlarımız internet sayfasına giriş yapıp e, nasıl yapacağını bilgi konusunda herhangi bir bilgisi yoksa yine aynı şekilde yüz elli üç İ B B Beyaz Masa'ya ulaşarak da e, hayırsever olduğunu belirterek e, başvuruda bulunabilirler arkadaşlar. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımıza da destek bu şekilde olabilirler. Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, İ B B'den e, yeni olan askıda faturanın yanına eklenen iki, iki yeni e, paketten bahsettim. E, İnşallah faydalı olabilmişimdir. Bu yardımları aracı olan Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Veren elin alan eli duymaması o kadar güzel ki arkadaşlar. Yani kime yaptığınız Allah görüyor. Bu şekilde hayırsever vatandaşlarımızın da bu yardımlarını Allah kabul etsin. Bir nebze olsun yüklerini hafifletebiliyoruz. Bu şekilde bilgisini paylaştım ben de arkadaşlar. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz de beğeni yapmayı da unutmayın. Videolarımdan anında haberdar olmak isterseniz abone ol kısmının yanındaki bildirim zilini açmanız yeterli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.